Bu maymun biraz gariptir. Adamın kafasından tutup çeker ve ilk defa insan gibi konuşur. Adam onu öldüreceğini zanneder. Ama aslında bu maymunu bebekliğinden beri yetiştiren odur. Adam maymunun annesini Alzheimer'a karşı bir ilaç geliştirmek için denek olarak kullanmıştı. Deneyin sonunda maymunun IQ'su tam 3 katı artar. Adam maymunun bu müthiş gelişimi sonrasında ilacı insanlar üstünde kullanmak ister. Fakat tam bu sırada maymun öfkeyle bağırıp üniteden kaçmayı başarır. Camları kırıp toplantıyı basar. Maymunun peşindeki güvenlik görevlisi panik halinde maymunu ateş açar ve maymunu öldürür. Ve çıkan bu sorun sonrası proje iptal edilir. Döndüğünde arkadaşı ona bir sürprizi olduğunu söyler. Arkadaşı ölen anne maymunun bebeğini gizlice almayı başarmıştır. Bebek maymuna Sezar adını takarlar. Yakından bakıldığında Sezar tıpkı annesine benziyordur. Tabii ki Sezar'ın da IQ'su yüksekti ve zamanla daha da gelişmeye başladı. İşaret dilini öğrenmesi de uzun zaman almadı ve bu sayede adamla kolayca iletişim kurabildiler. Sezar'ın satranç yeteneği adamın deneyi için mükemmel bir sonuçtu. Zamanla Sezar daha da büyüdü. Bir gün bir köpek Sezar'ı kışkırttı. Sezar sinirlendi ve karşılığında kükreyerek köpeğe karşılık verdi. Daha sonra köpekteki gibi kendinde de bir tasma olduğunu fark etti. Adama ben evcil hayvan mıyım diye sordu. Adam da ona hayır ben senin babanım diyerek karşılık verdi. Ama yine de Sezar şüphelenmişti. Bir gün adamın Alzheimer hastası babası yanlışlıkla komşunun arabasına çarptı. Komşu sinirlenip yaşlı adamın göğsünü parmağıyla dürterken kendini tutamayan Sezar komşunun üstüne atladı ve onu yumruklamaya başladı. Daha sonra kaçmak istese de Sezar onu tekrar yakaladı ve parmağını ısırdı. Çevredekiler de buna şahit olmuştu. Bu olaydan sonra Sezar'ı hayvan barınağına vermek zorunda kaldılar. İlk başta her şey iyi görünüyordu. Fakat daha sonra hayvan bakıcısı Sezar'ı kandırıp onu kafese soktu. Burası adeta bir hayvan hapishanesiydi. Sezar buradaki ilk gününde bir goril tarafından zorbalığa uğradı. Sezar'ın kıyafetlerini çıkardı. Ama bu goril kime çattığını bilmiyordu. Hayvan bakıcısı iğrenç yemek artıklarını tabağa doldurdu. Sezar'ın yemediğini görünce de su fışkırtarak ona itaat etmesini istedi. Sezar çaresizce köşeye kıvrıldı. Önündeki taşı aldı ve evinin penceresini duvara çizdi. Ertesi gün avluya çıktığında herkes şaşkınlıkla ona bakıyordu. Çünkü üstünde insan kıyafetleri vardı. Lider goril de bunu fark etti ve üstündeki kıyafetleri yırtıp attı. Sonrasında ise Sezar'ı dövdü. Bir gün adam ziyarete geldi. Sezar eve gidebileceğini zannetti. Ama mahkeme buna izin vermiyordu. Adam da çok üzgün olsa da arkasını dönüp gitti. Sezar buna anlam veremedi ve çok sinirlendi. Duvara boyadığı pencereyi de silip attı. Gün boyunca barınağı dikkatlice izledi. Kaçmak için bir plan hazırladı.
İlk başta kafesi açabileceği bir alete ihtiyacı vardı. Kibirli bakıcı arkadaşlarını ziyarete getirdiğinde arkadaşlarından biri Sezar'ı kışkırttı. Sezar da bu fırsatla ondan bir çakı almayı başardı. Akşam olduğunda yaptığı aletle kafesi açtı. Fakat güçlü bir desteğe ihtiyacı vardı. Lider gorilin yanına gelip kafesi açtı ve ona haddini bildirip boyun eğmesini sağladı. Bunu gören diğer goriller de Sezar'a boyun eğdi. Çünkü Sezar onlardan farklıydı ve Sezar'a güç yetirmeleri imkansızdı. Ayrıca Sezar onlara iyi davranıyordu. Bu iyiliğin karşılığında Sezar'a itaat etmeleri onların da hayrına olacaktı. Ertesi gün mahkemeden izin çıkınca adam Sezar'ı almaya gelir. Fakat elindeki tasmayı gören Sezar köle olmadığını söyleyerek onunla gitmeyi reddeder ve kapıyı adamın suratına kapatır. Sonra maymunların üstündeki etkisini arttırabilmek için onlara kurabiye dağıtır. Lider gorili de yanına çekmeyi başarmıştır. Hapishanedeki kapının kilidini girip kapıyı açmayı başarır. Ve artık maymunların dirilişini başlatmak için son bir adım kalmıştır. Eve gidip kalan ilaçları alır. Onları barınağa getirip bütün maymunların solumasını sağlar. Artık onlar da akıllanır ve Sezar'ın ordusu resmen yükselmeye başlar. Bu hayvan barınağında garip olaylar olmaya başlar. Görevlilerden biri bu garipliği fark ettiğinde bütün maymunlar dağılır. Sadece Sezar kalır. Kibirli bakıcı maymunlardan birine saldırdığı sırada Sezar onu durdurur. Tekrar saldırmaya çalıştığı sırada ise Sezar'ın insan gibi konuştuğunu görünce şaşkına döner. Sezar onu kafeslerin olduğu yere sürükler ve diğer maymunları serbest bırakır. Tam o esnada kibirli bakıcı uyanır. Elektrikli jopunu alıp karşılık vermek ister. Fakat Sezar ona su fışkırtınca çarpılıp bayılır. Maymunlar Sezar'ın önderliğinde deney maymunlarının olduğu şirkete gelir. Burada kullanılan maymunları kurtarırlar. Sonrasında patron şirkete gelse de artık çok geçtir. Diğer maymunlar da hayvanat bahçesine gelir ve demir kapıları yıkarak onları kurtarır. Ordu artık iyice büyümüştür. Her yerde maymunlar vardır. Polis içlerinden birini yakalar. Sezar onları durdurmak için mızrak fırlatır ve maymunu kurtarır. Daha sonra destek kuvveti gelir. Orangutan da rögar kapağını söküp gelen polisleri fırlatır ve cam anında kırılır. Bir diğeri de sokak lambasının direğiyle söküp üzerlerine atar. Polisler onlara güç yetiremiyordur. Maymun ordusu köprüden geçerken polisler de barikat kurar. Sezar orduyu durdurup bir kısmını tuzak kurması için yönlendirir. Kalanlar da saldırıya geçer. Bu sırada goril onlara doğru gelen atlı polisi alaşağı eder. Tam onu öldürecekken Sezar onu durdurur. Öldürmek yasaktır.
Sezar durmaz ve hedefi gösterir. Maymunlar otobüsü devirip kendilerine barikat yapar. Saldırı durduğu sırada Sezar atıyla hücum eder ve tuzak kuran maymunlar da polislerin üstüne atlar. Polisler çaresizce çekilir. Maymunlar zafer çığlığı atıyorlardır. Adam gelip Sezar'ı durdurmaya çalışır. Tam o sırada bir helikopter bütün maymunlara ateş açmaya başlar. Sezar bir zincir yardımıyla ateşi durdurur. Fakat bu sefer de pilot ateş açmaya başlar. Goril kendini siper edip ateşe karşı durur ve helikoptere atlayıp pilotu durdurmaya çalışır. Ve başarılı da olup helikopteri aşağı düşürmeyi başarır. Ama bu cesaretinin karşılığında kendisi de ağır yaralanır. Sezar çok sinirlenir. Deney şirketinin patronu da Sezar'dan yardım ister. Fakat Sezar ölenlerin acısını yaşamaktadır ve Kuba'ya onu öldürmesi emrini verir. Kuba hiç acımaz ve onu köprüden aşağı yuvarlar. Sezar orduyu başarılı bir şekilde yönetmiştir. Artık kendi ormanlarına gelirler. Adam Sezar'ı koruyamadığı için üzgündür ve onu eve götürmek istiyordur. Sezar adamın kulağına eğilip artık evinde olduğunu insan diliyle fısıldar. Adam ise şok olur. Sezar artık kalbinde ve zihnindeki evin burası olduğuna emindir. İkisi de isteksizce ayrılır. Adam Sezar'la ilk temasa geçtiği andan itibaren onu hep hayatının bir parçası olarak gördü ve şimdi onunla beraber savaşamayacak olmasına üzülüyordur.